Osmanlı Sarayı'nda ihtişam vardı ama aynı zamanda ölümcül sırlar da gizlenirdi. Bunlardan biri de zehirli yüzüklerdi. Sarayda entrikaların, ihanetlerin ve komploların bol olduğu dönemlerde bazı devlet adamları özel yaptırılmış yüzükler takardı. Bu yüzüklerin içinde gözle fark edilmeyen küçük gizli bölmeler bulunurdu. İçine ise genellikle ölümcül zehirler konurdu. Böylece bir padişah ya da vezir düşmanını tek bir dokunuşla ya da bir kadehe gizlice damlatarak ortadan kaldırabilirdi. Ama bu yüzükler sadece düşmanı öldürmek için değil, yakalanma korkusuyla bazen sahibinin kendi hayatına son vermesi için de kullanılırdı. Osmanlı'da taht, ihtişam kadar tehlikelerle doluydu ve bazen en küçük bir yüzük koca bir hayatın sonu olabiliyordu. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.